E, o zaman biraz çay daha koyayım da içelim, he mi?
Ha, yok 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 abi yok. Zaten ben ben kalkacağım abi, kusura bakma.
Hayda. Ya, niye kalkıyorsun? Ne oldu şimdi?
Ya abi şimdi burası umuma açık yer. Tamam mı? Yani herkes gelebilir. Şimdi malum şahıs buraya geldiğinde karşılaşmak istemiyorum. Anlıyorsun sen beni.
E, umumiyetle, kesinlikle anlıyorum. Anlıyorum, ben seni anlıyorum. Sen de e, zaten ziyadesiyle bir elektrik kontağı oluşmuş. Fazlası ziyan olur. Ben anlıyorum seni. Anladım ben.
Ben bir süre köftecide takılırım. Oraya da gelmez herhalde değil mi yani?
Ee,
Yani orası sonuçta özel bir yer değil mi yani?
sayılabilir, ha.
Yani şimdi mesela bur- buraya gelse, burası umuma açık ya, diyemezsin gelme buraya git. Ama orada diyebilirsin. Evet. Orada zaten bir zahmet gelmesin yani.
He, hiç, he mi?
Yani insansa gelmez zaten abi. İnsan insanın karşısında böyle çıkmaz abi. Ya insansan insansındır zaten değil mi? Yani insan değilsen zaten insan değilsin yani.
Değil mi, değil mi?
Ben, ben hava alacağım abi.
Ee, sen bir...
Ben hava alacağım.
Ama ben yine de şu kantin etrafında fazla dolaşmayayım. Yani minimum yüz metre uzağından geçmem lazım. Çünkü senin yeni ev arkadaşın üzünç olur hafazan Allah.
Ha, Mazhar komşusu kişisiyle senin karşılaşmaman lazım. Ya o akşamki karşılaşma ne kadar garipti ya. Evet garipti.
Ee, yani umurumda değil desem yeridir. Çünkü ben sonuçta olmayacak duaya amin dememek için gittim Fahriye.
İyi, iyi Allah Allah, ısrar edecek halim yok yani, sonuçta Sevinç de benim arkadaşım yani. Hem de böyle aklına esip kaçıp gitmeyen türden. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Zaten ben de senin arkadaşın diye böyle şey yapıyorum Fahriye. Yani e, sonuçta e, karşılaşsam ne olur, e, karşılaşmasam ne olur yani.
E, iyi, iyi. Allah Allah.
Zaten beni gördüğü zaman Sevinç böyle e, bayağı bozuldu gibi. Artık hakkımda neler söylediyseniz. Olsun, sonuçta ben her şeye göze alarak geri döndüm.
Hmm. Ha. Bu kantine yaklaşmamakta göze aldıklarından biri. Öyle mi?
Aynen öyle yani e, sonuçta e, koskocaman beş yıl geçmiş aradan, beş yıl geçmiş. Yaklaşsam ne olur ki? Yaklaşmasam ne olur ki sonuçta Fahriye.
Hı.
Görüşürüz Fahriye, iyi günler.
Görüşürüz Reyhan.
Ay. Ee, pardon. Şey...
Buyur, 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 buyur. Çok pardon.